Müddessir Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey bürünüp sarınan! Kalk ve uyar. Sadece Rabbini büyük tanı. Elbiseni tertemiz tut. Kötü şeyleri terk et. Yaptığın iyiliği çok görerek başa kakma. Rabbinin rızasına ermek için sabret. O sura üfürüldüğü zaman var ya, işte o gün zorlu bir gündür. Kafirler için kolay değildir. Tek olarak yaratıp, kendisine geniş servet ve gözü önünde duran oğullar verdiğim, kendisi için serdikçe serdiğim o kimseyi bana bırak. Üstelik o daha da arttırmamı umuyor. Asla. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı alabildiğine inatçıdır. Ben onu sarp bir yokuşa sardıracağım. Zira o düşündü, taşındı, ölçtü, biçti. Canı çıkasıca ne biçim ölçtü, biçti. Sonra canı çıkasıca tekrar nasıl ölçtü, biçtiyse. Sonra baktı, sonra kaşlarını çattı, suratını astı. En sonunda kibrini yenemeyip sırt çevirdi de, bu dedi, olsa olsa nakledilen bir sihirdir. Bu insan sözünden başka bir şey değil. Ben onu sekara sokacağım. Sen biliyor musun sekar nedir? Hem bırakmaz hem vazgeçmez o. İnsanın derisini kavurur. Üzerinde 19 vardır. Biz cehennemin işlerine bakmakla ancak melekleri görevlendirmişizdir. Onların sayısını da inkarcılar için sadece bir imtihan yaptık ki, böylelikle kendilerine kitap verilenler iyiden iyiye öğrensin, iman edenlerin imanını arttırsın, hem kendilerine kitap verilenler hem müminler şüpheye düşmesinler, kalplerinde hastalık bulunanlar ve kafirler de Allah bu misalle ne demek istemiştir ki desinler. İşte Allah böylece dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini doğru yola eriştirir. Rabbinin ordularını kendisinden başkası bilmez. Bu ise insanlık için ancak bir öğüttür.
Hayır, hayır, aya andolsun ki, dönüp gitmekte olan geceye, ağarmakta olan sabaha andolsun ki, o insanlık için sizden ileri gitmek ya da geri kalmak isteyen kimseler için büyük uyarıcı musibetlerden biridir. Her nefis kazandığına karşılık bir rehindir. Ancak sağdakiler başka. Onlar cennetler içindedir. Günahkarlara, sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyurmuyorduk. Dalanlarla birlikte dalıyorduk. Ceza gününü de yalan sayıyorduk. Sonunda bize ölüm geldi çattı. Artık şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez. Böyleyken onlara ne oluyor ki, adeta arslandan ürküp kaçan yaban eşekleri gibi öğütten yüz çeviriyorlar. Daha doğrusu onlardan her biri kendisine açılmış sahifeler verilmesini istiyor. Hayır, aslında onlar ahiretten korkmuyorlar. Asla. Bilsinler ki bu gerçekten bir ikazdır. Dileyen ondan öğüt alır. Bununla beraber Allah dilemeksizin onlar öğüt alamazlar. Sakınılmaya layık olan da O'dur, mağfiret sahibi de O'dur.